Sevgili seyirciler, şimdi İstanbul'a yatırım yapmak isteyen izleyicilerimiz için olan haberimiz var sırada. Başak Gayrimenkul'ün Yönetim Kurulu Başkanı Nihat Angışan, daha önce İstanbul'da toprağa yatırım yapanların şimdi neler kazandığını röportajımızda anlatıyor. Sevgili seyirciler, bu hafta yine İstanbul'da toprağa yatırım yapmak isteyenler için Başak Gayrimenkul'deyiz. Ama bu kez Silivri'de değiliz, bu kez İstanbul'un Esenyurt Avcılar bölgesindeyiz. Neden buradayız? Çünkü daha önce buradan birçok yer satılmış insanlara ve hani o günkü fiyatlarla bugünkü fiyatlar arasında gerçekten uçurumlar olmuş. Hem onları konuşacağız hem Silivri'yi konuşacağız. Bir merhaba diyelim Nihat Bey'e, bakalım bu hafta bize neler anlatacak. Merhabalar.
Merhaba Gülbahar Hanım, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Seyircilerimiz bizi Silivri'de görmeye alıştılar ama biz bugün Silivri'de değiliz. İstanbul'un Esenyurt Avcılar bölgesindeyiz, değil mi?
Evet efendim. Bizi ekran başında izleyen tüm halkımızı buradan saygıyla selamlarken tüm İslam aleminin tuttuğu orucu, ettiği duaları Allah kabul etsin. Şu mübarek ayın yüzü suyu hürmetine diyorum.
Amin diyelim biz de. Peki biz bugün neden buradayız? Sizin ağzınızdan dinleyelim.
Başak Gayrimenkul burada yıllar önce, yani 3-5 yıl önce birçok yer sattı. Birçok yeri 50 bin liraya, 60 bin liraya satarken bugün o 50 bin liraya, 60 bin liraya satmış olduğumuz yerler 1,5-2 milyon. Özellikle biz hiçbir zaman ezber yapmadık, ezbere konuşmadık. Aslı gibi aslının başındayız. Yani herkes görsün, evet bu bölgede. Burası Avcılar'ın Firuzköy Mahallesi.
Evet.
Bu bölgede Başak Gayrimenkul bundan 5-6 yıl önce 50 bin liraya, 50 bin liraya, 60 bin liraya dönümünü yerler satarken bugün 2,5-3 milyon.
Çok fazla değil.
Emin?
Bu kadar kısa sürede bu kadar prim yaptı mı?
Evet efendim, evet. Bu kadar kısa sürede bu kadar çok prim yaptı.
Evet, gerçekten inanılır gibi değil.
İnanılması çok zor ama bu bir gerçek. Bu kadar kısa sürede bu kadar çok prim yaptı Gülbahar Hanım.
Evet. Biz daha önceki programlarımızda zaten sizden habersiz yine bölgeye gelmiştik. Oradaki yaşayan insanlarla, daha önce bu bölgeden toprak sahibi olan insanlarla görüşmeler yapmıştık. Şu anda da sevgili seyirciler, üzerinde bulunduğumuz toprak bundan 5-6 yıl önce Nihat Bey tarafından, Başak Gayrimenkul tarafından satılmış ve o zaman sanıyorum 50-60 bin civarında, değil mi?
Evet, öyleydi. Yani o günden örnek alarak O gün bizim için bir tecrübe oldu şu an günümüzde.
Evet.
Bu tecrübeye dayanarak yatırımlarımızı, satmış olduğumuz projelerimizi hep buralardan örnek alarak, buraları emsal görerek hazırladık. Onun için Başak Gayrimenkul'ün bütün projeleri emin olun hep kazandıracak ve kazandırıyor da Gülbahar Hanım.
Evet. Nihat Bey, galiba sizin şöyle de bir prensibiniz var. Siz önce toprağı alırken, satın alırken kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Çünkü alırken ben bunu kendime göre alıyorum. Yarın sattığım zaman da yine kendim nasıl kâr etmek istiyorsam sattığım insanlar da bu mantıkla kâr etsinler diye bakıyorsunuz galiba, değil mi?
Tabii ki mutlaka, yani satılmadığını da düşün. Yer bizde bile kalsa biz kazanırız. Şöyle bir durum var. Hiçbir zaman oldu bittiye getirmiyoruz yapmış olduğumuz işleri. Bugün tamam geliyorlar müşteriler bakıyor. Gidiyor işte belediyeden soruyor, oradan soruyor, buradan soruyor. Biz o şekil sormuyoruz. Biz daha detaylı, ta sonuna kadar gidiyoruz.
Evet.
Etrafında nasıl projeler yapılacak, neler olacak bunları araştırıyoruz. Yani hiçbir zaman müşteriye de zaten zor kullanmıyoruz.
Evet.
Yok alın efendim, yok şu, hep şu mantıkla hareket ettik, topraktır. Dünyada üretimi olmayan zaten ne diyoruz sloganımız?
Tek şey.
Tek şey topraktır. Yani alıp da tapuyu bana verecek hali de yok. Alırsa kendi çoluk çocuğunun hayatını, geleceğini kurtarır. Geleceğini garantiye alır.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Toprak hiçbir zaman zarar etmez ve bugün gurur duya duya diyoruz ki işte şu an satmış olduğum yerin üzerindeyim. İşte bundan 5-6 yıl önce 50 bin, 60 bin lira, 100 bin lirayken bugün 2,5-3 milyon diyoruz.
Evet.
Ve biz bunu ekran başında böyle insanların gözünün içine baka baka alnımızın akıyla söylüyoruz. Araştırsın, sorsunlar. Şu an yayın yapmış olduğumuz yer Avcılar'ın Firuzköy Mahallesi. Gelin sorun. 10 yıl önce veyahut da 5 yıl önce buraların fiyatı neydi? Bugün 2018'de fiyatı ne? Anlattığım gibi şaşmaz.
Evet.
Hiçbir zaman Başak Gayrimenkul ne karşısındaki müşterisini yanılttı ne de kendisi yanıldı.
Sevgili seyirciler, biz yaklaşık 2 yıldır sizlere gelin Türkiye'ye yatırım yapın, özellikle İstanbul'a yatırım yapın. Çünkü İstanbul'un geri dönüşümü çok daha kısa sürede ve çok daha büyük oranlarda oluyor diye anlattık. Anlatıyoruz, anlatmaya da devam edeceğiz. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü gerçekten kendi toprağımız, ülke toprağımız ve gurbette özellikle sizlerin kazandığı paraların hiçbir kuruşunun değer kaybetmesini istemiyoruz. Hele ki bu son dönemde dolar ve euronun artışıyla birlikte belki bazen şunu düşünebilirsiniz. Ya dolar artıyor, euro artıyor, biraz bekleyeyim, biraz bekleyeyim diyebilirsiniz ama çok beklemeye gerek yok çünkü gayrimenkule yaptığınız yatırımda kazandığınız para hiçbir şekilde dolar ya da euro ile kıyaslanamayacak kadar büyük. Değil mi efendim?
Mümkün değil.
Yani şöyle baktığımız zaman.
Yani günümüzün şartlarında çok özür dilerim. Şu an baktığın zaman işte euro Dolar prim yükseldi gibi gözükse de bir 3 sene sonra 5 sene sonra toprak onun 1000 katı daha kıymet biner, daha kıymetlenir, daha çok değer kazanır.
Burada da zaten belli, 5 yıl önce 50 bin liraya alınan toprak bugün 2-2,5 milyon TL ise bunu zaten hiçbir şekilde dolarla ya da euroyla kazanmanız mümkün değil.
Mümkün değil.
Ama şu anda yaz tatili gelirken gurbetçilerimiz buraya geldiği zaman aldıklarında sanıyorum daha da karlı çıkacaklar. Çünkü artık yeni sezon itibariyle, Eylül ayı itibariyle fiyatlarınız da değişecek değil mi?
Evet efendim.
Bu artık son günler.
Başak Gayrimenkul artık kazanmanın değil kazandırmanın peşine düştü. Başak Gayrimenkul Avrupa'daki yaşayan gurbetçilerimizin durumunu ne şekil zor şartlarda para kazandığını çok iyi biliyor.
Evet.
Hep şunu söylüyor Başak Gayrimenkul. Çok satıp az kazanıyor ama çok kazandırıyor. Bizi mutlu eden tek şey bu.
Nihat Bey, şimdi bizi izleyenler şöyle düşünebilirler. Ya işte televizyondasınız. Tabii ki herkes para için para kazanmak istiyor.
Tabii ki mutlaka.
Böyle söyleyebilir, diyebilirler ama ben de biliyorum sevgili seyirciler, gerçekten 2 yıldır size programımızda konuk ediyoruz Başak Gayrimenkul'ü ve Nihat Bey'i. 2 yıldır sürekli aynı şeyi söylüyor ve biz buna şahidiz. Çok kazanmak değil ama az kazanalım, sürümden kazanalım ama çok satalım mantığınız var, değil mi?
Sevgili Gülbahar Hanım, biz az kazanıyoruz ama bugün birçok gayrimenkul firmaları o kadar çok kazanıyor bir arsada ki biz onlardan daha çok kazanıyoruz. Az karla sattığımız takdirde.
Çünkü daha çok satıyorsunuz.
Evet. Yani bizden yer alan müşterilerimiz gidip mutlaka komşularını, akrabalarını tavsiye ederek bize mutlaka gönderiyor.
Evet, ben buna şahidim.
Emin olun haftada yani 100-150 kişi arıyor bizi. Bunun yarısı bizden yer alan müşterilerinin ya tanıdıkları ya akrabaları, hep tavsiye üzerine çağrılar alıyoruz.
Hani kulaktan kulağa dedikleri şey aslında bu değil mi? Biri memnun oluyor, başkalarına söylüyor. Onlar da gelip sizden toprak sahibi olmak istiyorlar.
Ya memnuniyetlik ne kelime yani tarif edilmeyecek şekilde memnun kalmışlar, kalıyorlar.
Evet.
Evet, 3-5 yıl önce bu bölgede sattım. Kazandırdık Allah'ın izniyle. Ve şu anki projelerimizde Silivri'nin Gümüşyaka mahallesinde yerleşim alanına çok yakın, D100 karayoluna çok yakın, denize 1800 metre, Atatürk Havalimanı'na 45 dakika, yeni yapılan Arnavutköy Havalimanı'na 25 dakika bir mesafede güzel bir lokasyon. Yani demek istediğimiz bu ki fırsatları kaçırmasınlar, çok iyi değerlendirsinler. Ellerindeki ufak paralarla bizden emin olun çoluk çocuğunun geleceğini garantiye alacak şekilde bir özel parsel alabilirler. Ufak paralar akışkandır, cıva gibidir.
Akar gider, eşe dosta borç verirsiniz, alamazsınız. İstediğiniz zaman kötü olursunuz. Oysa ufak paralarınızla biz de büyük yatırımlara dönüştürebilirsiniz. Sevgili dostlar.
Peki efendim biz neden Silivri'den, o bölgeden toprak sahibi olmalıyız?
Sevgili Gülbahar Hanım, biraz önce anlattım. Yerleşim alanına çok yakın olması, Fenerbahçe Üniversitesi'nin hemen yanımıza yapılması, metro ağlarının 2018'in sonuna kadar yerlerimizin neredeyse hemen hemen yanı başına kadar gelmesi.
Değil mi? Bunlar büyük avantaj.
Bunlar önemli şeyler tabii. Ayrıca İstanbul'un şehir merkezlerindeki bütün ağır sanayilerin o tarafa verilmesi, dolayısıyla nüfus ne yapacak? Çalışan kesim hep o tarafa taşınacak. Efendim o tarafa taşındığı zaman ne yapacak? Adam ister ki yorgun yorgun çıktığım zaman evim yakın olsun. Evini de götürecek oraya. Dolayısıyla ne yapacak? Arsalar uçacak.
Yerleşim daha çok artacak.
Buradan daha belki de daha çok prim yapacak.
Evet kesinlikle, çünkü zamanında sevgili seyirciler ben de bu bölgede oturuyorum. Ve zamanında buralara hani ayağınıza poşet takarak girebilirdiniz. O nedenle de çok tercih edilen bir yer değildi ama şu anda Nihat Bey'in de söylediği gibi gerçekten almak için çok paranızın olması lazım. Az paralarla alınabilecek yerler değil. Ben de buna şahidim. Benim ailem de böyle bir olay yaşadı.
Bitti artık yani. Evet, buralar bitti artık. Yani buralardan gerçekten şu an parası olan çok zenginler alır.
Yer almak çok zor değil mi?
Ama orta halli böyle maaşla çalışacak, işte Avrupa'da çalışan gurbetçilerimiz mümkün değil. Yani gerçekten çok zor. Ya buralar tamamlamış artık kendini. Yani biz ne yapıyoruz? Biz bir zamanlar burası bakirken de burada parselasyon yaptık. Burada yerler sattık.
Hı hı.
Ama şimdi ne yapıyoruz?
O zaman da değil mi aynı şekildeydi buralar?
Tabii tabii aynı Başak Gayrimenkul 18 yıldır hep özel parsel satıyor.
Evet.
Hep bakir yerler. Biz burayı bakirken sattık bu fiyatlara.
Yani burası da zamanında özel parseldi ama şu anda 5 yılda imara çıktığı için inanılmaz bir değer kazandı.
Evet efendim. Evet efendim. Evet. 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 Güç yetmiyor. 3500-4000 lira. En ölüsü 2500 lira metrekare fiyatları.
Evet. Siz de özellikle vatandaşın kazanabilmesi için özel parsel satıyorsunuz.
Evet.
Çünkü imarla çok fazla kazanma şansınız yok.
Tamamen bakir. Özel parsel demek tarla vasfında tamamen bakir.
Evet.
Yatırımlık yer. Yani imara girdiği zaman bu yerler, işte atıyorum şu an metrekaresi 150 liraysa imara girdiği an 1500 lira olacak. Ama bir şey var. Bu yerler 18 uygulaması görecek. Yani bizim 550 metrekare yerlerimiz imara girdiği zaman 550 metrekare net kalmayacak.
Kaç metrekare kalacak?
420-430 metre net kalacak. Buna da muhteşem bir şekilde evini de yapar, bahçesini de yapar ve çift daire üzerine en kötü şartlarda 12 ile 14 daire arası, 16 daire arası Konutlar yapar.
Kalır değil mi?
Tabii mutlaka kalır.
Peki o zaman buradan bir davet edelim bizi izleyen seyircilerimize. Çünkü artık yaz geliyor. Dolar, euronun yükselişi de durdu artık. Seçimlerden sonra gurbetçilerimiz Türkiye'ye gelecekler. Ve bu yaz size bir uğrasınlar.
Tabii ki mutlaka başımızın üstünde yerleri var. Ben özellikle Avrupa'daki yaşayan gurbetçilerimize şunu demek istiyorum. En yakınınızı bile dost bilip de vekaleten gidin bakın işte yerler güzelse biz de gelip alalım demeyin. Gelin kendiniz görün, yeri yerinde kendiniz bakın. Hoşunuza giderse alın, hoşunuza gitmezse almayın. Birilerini gönderdiğiniz zaman sizin adınıza gelip bizden komisyon istiyorlar. Ya efendime söyleyeyim, ben akrabama burayı aldıracağım da bana bir 5.000 lira verirsen hatta yerin başına bile gitmeye gerek yoktur diyen insanlar var. Biz bu tür şeyleri kınıyoruz. Bu tür şeylere sizler de fırsat vermeyin. Özellikle yer almak istiyorsanız gelin, siz kendiniz bakın. Hoşunuza giderse. Bizim öyle zorla yer satmak gibi bir amacımız yoktur. Amacımız dar gelirli insanlara kazandırmak. Onun için ne yapıyoruz? Arıyorsunuz bizleri. Atıyorsunuz WhatsApp'tan biletlerinizi. Biz sizleri havalimanlarından alarak getirip otellerimizde ağırlayarak 5 yıldızlı otellerimizde daha sonra dinlendikten sonra götürüp yerleri göstererek okey dediğiniz an 2 gün yetiyor bize. 2 günde tapunuzu veriyoruz.
İstanbul'da geziyorsunuz.
Tapunuzu. Evet. Bir günde İstanbul'u dolaştırıyoruz. Tapunuzu alıyorsunuz. Ödemelerini yapıyorlar. Önce.
Ödemeleri tapudan sonra değil mi?
Evet. Önce tapu.
Bunu özellikle vurgulayalım.
Evet. Önce tapu. Sonra para. Sevgili dostlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tekrar tekrar Allah herkesin tuttuğu oruçları, ettiği duaları kabul etsin. Size de Gülbahar Hanım, yayında, yapımda, emeğe geçen herkese saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayrıca bugün de 350. programınız kutluyorum. İnşallah nice nice 350. programlar yaparsınız ki yapacağından eminim, artık şüphem yok. Nasıl ki siz beni 2 yıldır çok iyi tanıdıysanız biz de sizi o kadar tanıdık.
İnşallah. <laughs> Çok teşekkürler efendim. Sağ olun.
Allah daha çok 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 programlar yapmak nasip etsin. Sağlıklı bir şekilde.
İnşallah. Birlikte inşallah. Çok teşekkürler.
İnşallah. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, biz bu haftada Başak Gayrimenkul'den ayrılıyoruz ama ayrılmadan önce size bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Eğer özellikle gurbetteyseniz, Türkiye'ye yatırım yapmak istiyorsanız, doların, euronun artışının durduğu şu günlerde artık toprağa yatırım yapabilirsiniz. Toprağa yatırım yaparken elbette ki çok fazla kazanacağınız yerlere yatırım yapmanız lazım. İstanbul bunun için en önemli şehrimiz. İstanbul'un en gelişen semtlerinden bir tanesi Silivri. Silivri'de toprağa yatırım yapmak istiyorsanız Başak Gayrimenkul'e ulaşabilirsiniz. Yaz ayları geldi. Türkiye tatile geleceksiniz. Hem tatilinizi yapın hem Başak Gayrimenkul'e bir uğrayın. Bizden söylemesi. Vizyon devam ediyor.
Make 'em go, ah, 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 as you shoot across the sky. Baby, you're a firework.